Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün çok sevilen bir yemeğimiz olan yaprak sarmasını ben böyle yapıyorum. Gayet de beğeniliyor. Siz de bir deneyin. Şimdi başlayalım tarifimize. İlk olarak benim burada yarım kilodan biraz fazla, altı yüz gram gibi biraz yaprağım var. Onun için ben iki su bardağı pirinç, bir çay bardağı bulgur. Ben bulguru çok yakıştırıyorum. Her zaman içine biraz katarım. Bir küçük su bardağı sıvı yağ, bir buçuk kaşık biber, biber salçası, bir kaşık domates salçası, büyük iki baş soğan, soğanı bol koyarım, yarım demet maydanoz, kış olduğu için domates yerine domates püresi kullanıyorum. beş kaşık domates püresi ve baharatlarımı kullanacağım. iki tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı nane, bir tatlı kaşığı kimyon ve bir tatlı kaşığı pul biber. Ve bunları güzelce karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, malzemelerimizi karıştırdık. Görüntüsü bir de iştah kabartıyor, değil mi? Şimdi tenceremizi alalım. Sarmaya başlayalım. Arkadaşlar, bu uzun bir aşama olduğu için, bu sarma aşaması uzun bir aşama olduğu için ben sarıp size pişirme şeklinde göstereceğim. Evet arkadaşlar, sarmamızı gördüğünüz gibi sardık. Üzerlerine yarım limonu dilimledim, koyuyorum. Ve bunu ilk önce iki bardak soğuk suyla kısık ateşte birazcık kaynatacağım. Evet arkadaşlar, şimdi sarmamızı ocağa koyacağız. Açtık altını.
Burada iki bardak suyumuz var. Normal bildiğiniz soğuk su. Onu ilave ediyoruz sarmalarımıza.
Kokusu.
Üzerine ben tabak kapat ben tabak kapatıyorum. Bu şekilde yirmi dakika kısık ateşte pişireceğiz. Sonra yağsını ve salçasını ilave edeceğiz. Bu arada arkadaşlar, sarmamızın suyu azaldıkça azar azar birer bardak veya yarımşar bardak şekilde dolmanızın miktarına göre ilave edebilirsiniz. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi sarmamız hazır. Sarmayı pişirdikten sonra, altını kapattıktan sonra bir yarım saat beze, sofra bezine sarıp dinlendirirseniz daha güzel ve yumuşak oluyor. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.